Çifte mucizeye tanıklık ediyoruz ve de yine yer Antakya ve iki vatandaşımızın daha kurtarıldığı bilgisi var. Mehmet Ali Şakiroğlu ve Mustafa Avcı da enkazdan sağ çıkarıldılar. Ekiplerimize teşekkür ederiz. Onlar direndiler, bizi bu saatte mutlu ettiler. Mehmet Ali Şakiroğlu'na, Mustafa Avcı'ya ulaştılar. Çok çok önemli. Hali hazırda yenileri de gelebilir çünkü çalışmalar devam ediyor. 260. saat, 261. saat hala canlarımız enkazın altında nefes alıp vermeye devam edenlerin varlığını kanıtlıyor. O yüzden de Mehmet Ali Şakiroğlu, Mustafa Avcı 261. saatte çifte mucizeye ismini yazdıranlar oldular. Murat Onur yayın için bekliyor bildiğim kadarıyla. Ona da aktarımlar yapması için sözü devredelim ve işte fotoğraflar geliyor, birazdan görüntülerin gelme ihtimali de söz konusu.